Kentsel dönüşüm. altmış hektarlık alanda geçmiş dönemlerde Büyükşehir Belediye'miz bir çalışma yapmış. Aradan on yıl geçmiş ve sonuçlanamamış.
Evet. iki bin on dörtte protokol yapıldı seçimden önce.
Evet. Sonra biz meseleyi yeniden ele almışız ve çözüyoruz. Yine neyle karşılaşıyoruz? Odalar ve yargı.
Evet.
Anlatayım. Söz konusu.
Başkanım özür dilerim, bir şey soracağım. Şimdi çok merak ediyorum da mesela bu odalar İstanbul'da, Ankara'da yok mu mesela? Niye İstanbul'a gittiğimizde bu kadar yoğun betonlaşmanın olduğu yerde bu odalar niye durduramadı mesela? O yoğunlaşmayı, o betonlaşmayı.
Vallahi bilemiyorum yani sonuç itibariyle herhalde orada yargı süreçleri de aleyhlerine dönüyor.
Niye hep İzmir'de? Yani şuradan geçerken, hayır şu anlatamadım konuşuyor. Şuradan geçerken Fuat Edip Mahallesi'ne kafanı çevirip baktığında o oda itiraz eden oda başkanlarının acaba hiç vicdanı sızlamıyor mu ya? iki bin yirmi yılına gitmiyor, uzay çağı değil mi? Hala gece konularla.
Hayır şimdi meseleyi anlatacağım. Bak meseleyi anlatacağım. Fuat Edip, Alparslan Cengizhan mahalleleri. Dediğim gibi daha önceki plan olmamış yeniden. Burada toplamda on bin yüz sekiz hane var. Ortalama söylüyorum. Bunlardan sadece iki yüz yirmi sekizi ruhsatlı.
Evet.
Dediğim değerler ortalama. Geri kalan yani elli adet parsel ruhsatlı, bin dört yüz otuz dokuz parsel imar aflı. İmar aflı. Altını çizerek söylüyorum. yedi bin yüz doksan beş konuta tekabül ediyor. O bölgede. İmar aflı. Ne demek?
Kaçak.
Herhangi bir mühendislik işi yok.
Kaçak başkanım. Kaçak kılıfına uydurup.
Kaçak, yığma birinci de derece deprem bölgesinde yıkılacak demek. O bölgede. beş yüz otuz yedi adet parselde de ruhsat yok. Toplamı bölgenin doksan, yüzde doksan sekizi kaçak.
Evet.
Yani bir depremde yerle bir olacak. Kamu yararı yok mu kardeşim?
Yokmuş baksana başkanım.
Kamu yararı yok mu bunda?
Yokmuş.
Yüzde doksanı kaçak olan bir bölgeyi, imar affıyla oluşmuş bir bölgeyi yeniden planlamak kamu yararı değil midir?
E yokmuş baksana başkanım.
Otobüsün giremediği, dönemediği bir yeri yeniden planlamak kamu yararı değil midir?
Ambulansın giremediği sokağı planlamak kamu yararı değil midir? İtfaiyenin giremediği sokağı planlamak kamu yararı değil midir? Metruk binalarda asayişi bozan işlere engel olmak kamu yararı değil midir? Oradaki insanların da çağdaş, uygar, medeni, sosyal donatı alanlarını <clears throat> içerisinde barındıran bir mekanda yaşamaları kamu yararı değil midir?
Ki oralar tabii ki ki kaldı ki başkanım o bölgeler İzmir'in hani zemin açısından en sağlam yer.
Hayır, kamu yararı değil midir yani bu? Bir şey daha söylüyorum. Nasıl çözeceğim ben bunu? Bölgenin şu anki emsali dört. üç nokta sekiz ile dört arasında.
Evet.
üç nokta dokuz yüz doksan iki vesaire gibi. Emsali dört. Bitişik nizam. Yukarıdan bir tane bilyeyi bıraktığında ya binanın çatısına düşer ya da asfalta düşer.
Evet.
Ne yapacağız biz bölgede? Biz Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan şahsi olarak da rica ettik. Resmi olarak da rica ettik. Bize rezerv alandan alan verin. Kullanılmak üzere.
Evet.
Sonuç?
Yok.
Sıfır. Ama rezerv alanda ticari alanları satıyorlar şu an. Günübirlik dinlenme alanları, ticaret alanları,
Evet.
akaryakıt istasyonları. Niye verildi burası bu vatandaşlara? TOKİ'ye?
Başkanım,
Yaptığını, sattığını vatandaşın şeyinden mi düşüyorsun?
başkanım zaten Türkiye'deki temel sorun şey değil mi? Bu sadece şeyde değil yani bu e, sizin bahsettiğiniz konularla ilgili değil. Birçok şeyde e, kamu yararı e, değil de artık böyle bireysel olarak kişilere bir rant kapısı olarak dönüyor bu tip şeyler. E, Aslında partinizin de çok e, sık itiraz ettiği konuların başında bu geliyor. Yani Türkiye'de zenginleşmeyle hani e, aradaki o zenginleşmeyle fakirleşme uçurum. Orta sınıf yok oldu bu dönem. yirmi yılda orta sınıf diye bir şey kalmadı. Temel sorun ne? Ya biri çok zengin oluyor ya biri çok fakir. Ya düşünebiliyor musun? Ülkenin bütçesinin yüzde yetmişi sadece yetmiş kişide.
Hı hı.
E, bu ülke nasıl kalkınacak? Ve sürekli tüketen bir toplumuz. E şimdi sizin gibi belediye başkanları da kendi bölgelerinde, kendi bölgelerini, kentlerini güzelleştirmek için, yaşanılabilir kent haline getirmek için çaba gösteriyor. E ne kadar, ha ne kadar mücadele edebilirsiniz yani bununla ilgili?
Hayır, bir de mesela şu an şu an e, özellikle işte AK Partili yöneticilerin bize eleştirilerinden bir tanesi de odalar sizin arka bahçeniz. Niye benim arka bahçem olsun kardeşim bak. Benim önümde her türlü engeli çıkarıyorlar.
Vallahi başkanım o da
Yani Bursa'ya bakarsan, İstanbul'a bakarsan, Ankara'ya bakarsan senin arka bahçen.
Başkanım, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Benim nerede arka bahçem olacak? Ve bir de bu kurumları bu tür işlerle tanımlamak da doğru değil. İstanbul'da da yapmıştır itirazını büyük olasılık. Mahkemeler reddetmiştir yani. Mesele kapanmıştır. <clears throat> Ama söz konusu İzmir'e geldiğinde başka bir boyuta geliyor yani.
Evet. Ya burada...
Ya bir işin hukuki olması onun adil olmasını ya da eşitlik ilkesine uygun olduğu anlamına gelmez.
Evet.
Yani biz her şeyi kitaptaki, kağıttaki, kanundakiyle bakarsak işte o zaman adaleti yeterince tesis etmemiş oluruz.
Evet. Başkanım, asıl burada adaletsizlik ne biliyor musunuz? Yani
Yani şimdi iki tane vatandaş geldi. Biri depremzede, biri normal vatandaşımız. İkisi de kıyafet istedi. Kime vereceğim abi?
ne depremzedeye var.
İşte bu.
Yani başkanım temel sorun şu. Şimdi şimdi program boyunca konuştuğumuz hikaye aslında şu.
Bütün mesele bu.
Yani siz normal bir yeri bir, bir yeri imara açalım demiyorsunuz. Ve aslında imara açmak istediğiniz alan da sadece depremzedeleri kapsayan bölgeyi açmaya çalışıyorsunuz. Yani e, kat ittifaklar yoğunluğunu ona göre talep ediyorsunuz.
Ya kamunun üzerinden nasıl bir yük alıyoruz değil mi?
Bu, bu o, o evet ve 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 ve, ve bütün sorumluluğu siz alıyorsunuz aslında.
Bak kamunun üzerinden nasıl bir yük alıyoruz? Tabii.
O, o kararları geçilerek hem burada e, Bayraklı Meclisi hem Büyükşehir Meclisi'nde bu sorumluluğu siz alıyorsunuz aslında. Evet. Ve buna rağmen şey yok. Şimdi ben şeyi çok anlayamıyorum. Yani ben uzun yıllardır e, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerini de takip ediyorum.
Ya mesela bir yurttaşımız da itiraz etmiş. Öne yapılan bloklar benim manzaramı kapatır. Gel ayıkla pirincin taşını, otuz bin insanın canı var. Senin bloğun da arkadakini kapatmış.
Manzara kaçırıyor.
Sorun yok. Anlat anlatabilirsen yani.
Anlatamazsın işte. Başkanım bu biraz vicdanla alakalı bir şey.
otuz bin insanın canı söz konusu.
O manzaranın
Diyorlar ya yerel yönetim ne yaptın? Ben Serdar Sandal olarak üzerime düşeni yaptım.
ve yapmaya devam ediyorsunuz.
Yapmaya devam ediyoruz. Engel olmayın.
Evet.
Engel olursanız da vebali sizindir.
Evet. Ve ben şunu söyleyeyim başkanım, hani e, bu süreçte hakikaten şu depremle birlikte e, orada hakikaten elinizden gelen e, çabayı inanılmaz bir şekilde olanın, ola, eminim çok baskı var size bu konuda. İnanılmaz baskı. Her şeye rağmen e, siz bunu her platformda dile getiriyorsunuz.
Olsun. Olacak. Bilmiyor muyuz yani baskın olacağını bilmiyor muyuz?
E, ve ben e, hani hep şunu söylüyorum yani bir belediye başkanının iradesi e, çok kıymetli, değerlidir. Bak burada e, bir kentin e, hak ve hukukunu koruyorsunuz, savunuyorsunuz. Bence bu çok kıymetli, değerli bir şey.
Tüm yurttaşlarıma sesleniyorum.
E, bütün Bayraklılar, aynen bütün Bayraklıların,
Yapacağız. Tüm yurttaşlarıma sesleniyorum. Yapacağız.
buradan da başkanım bütün Bayraklı'da yaşayan insanların da bu, bu şu şey destek.
Yapacağız. Bir yol bulup yine yapacağız.
Evet.
Kimse Bu vatandaşın hakkının ona teslimiyle ilgili bizi ve büyük şehri yolumuzdan alıkoyamaz.
Evet. Ya, tabii e, yani şimdi başkanım şu, kötü olan şu. Şimdi e, yasal olmayan birçok yeri e, bu iktidar döneminde aflar çıkarılarak hep yasallaştırıldı. Ne diyorsunuz? İşte belediye e, imar aflı e, bina var.
Deprem bölgesinde üç yüz bin ne olacak? Şimdi müteahhit peşine düşmüşüz.
Ki bina ki binaların başkanım, binaların büyük bölümü de e, çok eski binalar bunlar. yirmi yıllık, otuz yıllık.
Hayır, bu imar affını getirenlerin suçu yok mu? Yani o üç yüz binaya evet diyenler suçu yok mu?
Yok, bizim
Oradaki yapı denetimlerin suçu yok mu?
e bizde hep küçük balık gidiyor ya başkanım.
Hayır, müteahhitleri de alacaklar tabii ki. Müteahhitleri de alacaklar ama bununla beraber bunun bileşenleri var.
Başkanım aldılar mı?
Belediyede zafiyet varsa belediyedekini alacak. Yapı denetim firmasında varsa onu alacak.
Başkanım doksan
İmar affına neden olanlarla ilgili işlemler yapılacak. Bu bir bütün.
Başkanım doksan dokuz Gölcük depreminde kırk sekiz bin insan öldü.
E olacak şey mi yani?
Kim kaldı cezaevinde? Allah aşkına. Ya bunlar hep toplumun gazını almak için hep hükümetlerin taktiğidir. Alırlar üç beş müteahhiti, e işte unutur gider. Şimdi bizim Bayraklı'da İzmir'de olan depremde Allah aşkına dava işini hatırlayan var mı ya? Rüzgar esti, koptu gitti. Yani ben e, son olarak şunu söyleyeyim başkanım, programın sonuna geldik. E, ben hani bu, bu, bu şeyle ilgili en azından şu gösterdiğiniz çabayla ilgili bütün Bayrak'ta yaşayan, e, bu bölgede yaşayan, bu bölgede yaşamayan e, bütün bayrakların şu çıkışında destek vermesi gerekiyor. Hatta AK Partili yöneticilerin, M H P'li, H D P'li ya da o bölgede bulunan başka siyasi aktörlerin de buna önderlik yaparak bu sorunu çözmesi gerekiyor. Ee,
Şimdi ben buradan bir çağrıda hem odalarımıza hem bu kararı verip yargı mensuplarımıza bizi dinlemeyin. Ama biz dinlemek isterseniz biz anlatırız tekrar. Bu meseleden etkilenen yurttaşlarımızı lütfen dinleyin. Çünkü hakim sonuçta hukuki olan kanunları vicdani kanaatiyle yorumlayıp karar verir.
ya tamam da başkanım şimdi vicdani kanaat diyorsun. Şimdi bilim adamı, başkanım bilim adamları konuşur dinlemeyiz.
Vatandaşlarımızı dinlemesini istiyorum.
Bilirkişi raporu yazar uymayız. E nasıl olacak? O zaman bunlara ne gerek var? İki hakimin dudağı arasında kararı verelim geçelim. O zaman bilirkişiye ne raporu yazıyorsunuz? Aylarca o herif oturup raporu yazıyor, getiriyor, önünüze koyuyor ve diyor ki burada bir kamu yararı var diyor. E, Sayın Hakim o zaman niye bilirkişiye gönderiyorsun dosyayı? Ver kararı geç. Şimdi bir de oradan bakmak lazım. Yani bu memlekette her şey tersine gidiyor.
Ya yetmiş beş binaya ruhsat vermiş. Sadece oradaki mağduriyeti düşünseniz.
Sadece yetmiş beş bina, her biri sekiz on katlı, her katta dörder dairesi olan ve yüz binlerce yurttaşımız şu an bu kararla mağdur.
Başkanım bak burada başkanım onu da geçtim. Bak çok kimsenin konuşmadığı bir şey konuştunuz. Bak diyorsunuz ki bizim bölgemizde orta hasarlı ve e, hafif hasarlı binalar tespit ettiler. Ve bu binalar çökecek. Yani benim size anladığım bu, çökecek. Bunları da o ağır hasarlı binalar statüsüne alın. Burayı bir sonraki deprem bu kaldırmayacak. Sabahtan bunu anlatıyorsunuz siz. E şimdi bu Elazığ'da adam bunu yapmış. yirmi beş bin konut üretmiş.
Yapacak tabii.
Senin burada beş bin konut üretmene izin vermiyor.
Burada Elazığ'da doğrusunu yapmış, Bayraklı'da yapmamış.
Tamam başkanım yapsın.
Mesele bu.
Şimdi bedava mı veriyor bunu? Devlet parayı verecek, vatandaştan parasını alacak. Yapsın, niye yapmıyor?
Ya bir kamu kurumuna rezerv alandan yer vermek bu kadar mı zor ya?
Başkanım,
Hani kentsel dönüşüm önceliğimiz.
şimdi Sayın, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması var.
Nasıl yapacağız kentsel dönüşümü? Bayraklı'da kentsel dönüşümü nasıl yapacağız biz?
Yapamayacaksın abi. Yaptırmıyorlar.
Senin rezerv alanın yoksa, vatandaşa yeni bir alan üretemiyorsan nasıl yapacaksın bunu?
Yapamayacaksın.
Bir de vatandaşı niye yerinden söküyorsun ya? Niye vatandaşı yerinden sökeceksin yani? Yani orada adamın üç dairesi varsa en azından bu adama iki daire vermek hak değil midir yani?
Evet.
Ve biz meselenin zaten içinde değiliz. Vatandaş kendi pazarlığını yapacak. Kendi bu yasında.
Evet. E, geçen sefer aslında o şans vardı başkanım ama e, maalesef bazı e, belediye başkanlarının kendi arasındaki takışmadan o iş yürümedi. Aslında geçen sefer çözülebilirdi. E, o noktaya da gelinmişti.
Ya orada da çözülmez.
E,
Niye çözülmez? Ben size şunu söyleyeyim. O işin görünen tarafı. Yani şimdi vatandaşa senin enkaz değerin yüz lira. Sana vereceğimiz ev yüz elli lira. Bana elli lira borçlan. Ya adamın cebinde ekmek parası yok kardeşim.
tabii tabii o başkanım o olmaz o.
Ekmek parası yok yani.
Öyle bir öyle bir dönüşüm olmaz.
Olacak iş değil yani.
Çünkü o bölgede yaşayan insan çok zengin insanlar değil ki.
Adamın zaten ekonomik bir gücü olmuş olsa niye bölgede kalsın ya?
Tabii canım orada oturuyor.
Niye bölgede kalsın? Niye kaçak binada kalsın?
Orada oturuyor. Adamın da canı değerli değil mi?
Ya derme çatma bak. Gelmiş bir tane oda yapmış. Yanına sonra banyosunu, tuvaletini, mutfağını vesairesini eklemiş. Bir oda daha eklemiş.
Sonra yüz kat yapmış.
Sonra filizleri bırakmış bir üst kat. Hep şey karma. Üç kat olmuş, dört kat olmuş, sonra sıvamış. Sen karşıdan baktığında dört katlı bina görüyorsun. Ne binası ya? E şimdi bunlarla için aksiyon almayalım.
Evet.
Ver rezerv alan, başka bir iş yapalım.
Başkanım bu hükümet nasıl olsa Elazığ'da bir yıl işte deprem bölgesinde şu an bir yılda biz konutları bitireceğiz diyor. E bunları da içine katsınlar. O buradaki işi de hep beraber bir yılda yaparız.
Şimdi yirmi beş bin konut yapılmış, üç bin beş yüz daha yapacağım diyor. Yapsın.
Aynen.
Gel kardeşim bölgeye. Ya da bir çağrımız da olsun.
Biz K sınırlarıyla vatandaşın şeyini sabit tuttuk. İnşaat metrekaresi.
Evet.
İtiraz yüzde yirmiye. Afet durumunda yaptığınız koşullarda iki yıl ödemesiz, on sekiz yıl sıfır faizle gelin sekiz katlı arsalar da hazır binaları yapın.
Onu diyorum işte.
Hazır, yer de hazır.
İmar da
Arsa da hazır. Yer de hazır. Afet kapsamında yaptığınız konutları gelin yapın.
E ne diyeceksiniz yani?
Biz bundan çekinmeyiz. Merkez hükümet geldi yaptı, biz şükranlarımızı sunarız. Gelin yapın. Vatandaşın derdini çözün ama yeter ki.
Evet.